Uzay. Bir bakar mısın?
Ne oldu?
Şu minibüs. Şüpheli mi sence?
Gerekçelerine ihtiyacım var.
Öyle mi? Biraz bekle o zaman.
Adamın nesinden şüphelendin?
Telefon.
Evet, adam telefonla konuşuyor ama bu yeterli bir gerekçe değil.
Uzay. Telefon Yıldırım'ın kullandığı telefonla aynı.
Yaklaştırır mısın? Evet. Bu benim için yeterli bir gerekçe. Zehra?
Efendim?
Şimdi bir şüpheliyi tespit ettik. Kullanılan araç beyaz bir minibüs. Eksi dördüncü kata park edilmiş durumda.
Anlaşıldı.
Aynı katın batı kanadındayız. İntikal ediyoruz.
Bir konu daha var. Araçtan inen kişi Yıldırım'dan talimatı bekleyen kişi. Yerini tespit ettik. A V M otoparkının kuzey çıkış kapısının biraz ilerisinde. bir yetmiş yedi boy. Siyah renk saç, siyah renk mont, spor ayakkabı, siyah pantolon.
Anlaşıldı.
Hulki, sen git, bu biraz karmaşık.
Anca beraber, kanca beraber dayı.
Git dedim.
Dayı, gözünü seveyim sırası değil. Şuna odaklan.
Duymuyor musun Hulki? Bombayı patlatacak adam dışarıda. Sen git ona odaklan. Burada ölmekten başka bir işe yaramazsın. Git Hulki. Çık Hulki.
Dayı, ölme ha.
Olur.
Ne oluyor?
Çok teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, size de teşekkürler.
Buyurun efendim. Yedek telefon bu. Serdar telefonunuzu almış olabilir.
Kriptoyu çözemezler.
Gereken önlemleri aldık efendim.
Güzel. Her şeyin yedeğini bulundurmanın faydasını bir kez daha gördük katip. Heh. Vakit tamam gibi. İkinci eylem başlasın.
Aldım ben bunu.
Hedefi aldık Hakkı dayı. Sen her ihtimale karşı minibüsten uzak dur. Bomba imha ekipleri yolda.
Anlaşıldı.